Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaban Gülü Bölüm otuz sekiz. Menekşe Mina ile aşağı indiğinde gözü Yiğit'e hiç yönelmedi. Hoş geldiniz derken bile yüzüne bakmadı. Mine'nin söylediklerinin hesabını almamıştı. Bir de utanıyordu. Hem de korkunç bir şekilde. Aşağı inerken hiç istemediği halde Mina onu resmen sürüklemişti. Üzerine giyindiklerini görünce ise resmen saldıracaktı kıza. Hızla kendi seçtiklerinin giyinmesini sağladı kızın. "Gül," dedi Yiğit ayağa kalkarken. "İzin verirsen Menekşe ile biraz yalnız görüşebilir miyim?" diyerek izin istedi. "Olur. Bahçede görüşebilirsiniz" diye cevap verdiğinde ablası Menekşe dudaklarını kemiriyordu. "O zaman yemeğe kadar bize müsaade" diyerek Yiğit bahçeye çıkmak için hareket ettiğinde Menekşe onu duymamış gibi davranıyordu. Aşık olurken oluyordu ama gel gör ki hala çocuktu bu kız. "Menekşe," dedi Yiğit'in arkasından gitmesi için işaret etti Gül. Menekşe ablasının uyarısıyla ayağa kalkarak adamın arkasından bahçeye çıktı. "Geldin." Yiğit sevdiği kızla kamelyaya doğru yürüyordu. "Ablam" diye cevap verirken yüzünü buruşturdu kız. "Sanki sen gelmek istemedin" diye şakalaştı Yiğit. Damarına basıyordu şu an. Kız olduğu yerde durdu aniden. "Hemen geri dönebilirim o zaman." O olmaz işte. Gece saçlı. Hadi kamelyada oturalım biraz. Konuşmamız lazım bizim. Kesinlikle konuşmaları lazımdı. Yiğit kızı ardında bırakarak kamelyaya gittiğinde o da mecburen ayaklarını sürüyerek adamın yanına gitti. Emindi şu an. Onları izliyor olmalıydı içeridekiler. En azından Gül kendisi izlemiyorsa da Mina ya da Yasemin bu görevi seve seve yerine getiriyor olmalıydılar. Yiğit'in ardından gelip sesini duyabileceği kadar uzak bir yere oturdu kız. Bu tavrına gülümsedi memnuniyetle Yiğit. Boğazını temizler gibi öksürdü konuşmaya başlamadan önce. "O akşam sana Mine'nin yalıya geleceğini söylemediğim için özür dilerim." Yüzünü buruşturdu kız. Keyfini kaçırmak istemedim inan. Mine ile annem emrivaki yapmıştı. Annemi diye açıklarken Yiğit, "Emrivaki?" diye sordu Menekşe. "Emrivakiler mi yönetecek eğer ikimizin bir hayatı olursa?" Demek ki zorlayacaktı. Gülümsedi adam. Zaten bu kızın bu hallerine aşık olmamış mıydı o?
Evet. Annem uzun zamandır bir araya gelemiyoruz diye düşünmüş. Biliyorsun Mine'den uzak duruyordum. Annemle konuşunca o da bize kendince yardım etmek istemiş. Neyse yemek yedik, annem vardı, sohbet ettik ve annem yatmaya gidince laf lafı açtı. Bildiğin duruma geldik. Senin telefonda duyduğun Mine'nin senin kızdırmak için yaptığı bir şeydi. Kısaca anlatmıştı olanları. Ama öyle demiyordu gönderdiği mesajlarda derken kırgınlığı her halinden belliydi. Kendisine iftira mı atıyordu yani? O şahane burnunu yine havaya dikmişti kız. Sen ve ben bir aradayken yaşadıklarımızı an ve an arkadaşlarına bildirir misin dediğinde hızlıca adama baktı. Kızma hemen ya. Gerçi kızınca o kadar güzel oluyorsun ki. Kız utanarak hemen başını eğdi aşağıya. Yani demem o ki, ona vakit bulabilir misin? Aklına başka bir şey gelmesin tabii, diye sorarken göz kırptı adam kendisine bakan sevdiğine. Menekşe düşündü biraz. Mesela şu an elinde telefon, konuştuklarımızı hiç kimseye anlatmıyorsun. Ya o ben değil ki. Ben özelimi paylaşmayı sevmem dedi Menekşe. E, genel olarak böyleyim ama o benim gibi değil. İki sevgili anı yaşarken mesajlaşmaz birileriyle. Sevdiğinin yüzüne bakıyordu adam. Bana bak dedi bakışlarını aşağı eğmiş olan kıza. Bak da şu yaşadığım sıkıntılarım nihayet ersin artık. Sana baktığıma pişman olmak istemiyorum. Bana atılan iftiraları hak etmedim ben dedi Menekşe dişlerin arasından. Yutkundu adam. Hak etmedin. Senden bu tarz olaylara maruz kaldığın için çok özür dilerim. Bir daha olmasına izin vermemek için elimden geleni yapacağıma da söz veriyorum. Menekşe başını kaldırdı. Sevdiği adamın gözlerine bakıp hemen aldı bakışlarını. Ben dedi Menekşe, Mine ablanın bu şekilde davranacağını hiç düşünmedim. Tamam, biz ona bir yanlış yaptık. Yiğit de düşünmemişti böyle bir davranışı. İtidalli bir kızdı tanıdığı kadarıyla. Demek ki değildi. Tanımış olmuştu böylelikle. Biz değil yavrum. Menekşe adamın ağzından çıkan lafla hop orada dur bakalım. Yok öyle yavrum mavrum. Menekşe tersler bir tonda konuşuyordu ve çok öfkeliydi. Nedenmiş o? Derken Yiğit gülümsüyordu. Ben sevdiğim kadına canım ne isterse onu derim. O kadar da değil. Ben sevmem böyle sulu sulu yılışık lafları diye itiraz etti genç kız. Sulu laf mı? Dediğinde kahkaha attı adam. Alış güzelim alış. Bende daha neler var. Hem insan sevdiğine en güzel kelamlarla hitap etmez mi? Sen mesela.
O zaman şimdi olmaz diyelim diyerek adamı susturdu kız. Tamam, o olur bak. Sen bana cevap ver şimdi. Aynen devam edelim değil mi? Kim ne derse desin. Benim boynumu bükmeyeceksin değil mi? Sensizliği, sessizliğini, hasretini yaşatmayacaksın bana değil mi? Sesini duymamaya mahkum olmayacağım değil mi? Azat edildim herhalde. Tamam dedi kız yüzündeki o muhteşem tebessümüyle. Kim ne derse desin. Oh be diyerek rahatladı Yiğit. Derin bir nefes aldı. Ciğerlerim inan oksijene hasret kalmıştı dediğinde kıkırdadı kız. Ama beni aldatırsan sana keseceğim ceza korkunç olur dedi Menekşe tehditkar bir tonda. Çatık kaşlarla sevdiği adama bakıyordu. Biliyorum dedi Yiğit gülerek. Eğer böyle bir şey olursa en ağır cezayı kes bana. Sensizliğe mahkum. Belki yıllar sonra bensizlik sana en ağır ceza olmaz, kim bilir. Belki de ödül olur. Allah bilir dedi adam. Seni gördüğüm günden beri aşkımla büyüttüm seni. Gidecekse bu gönülden o zaman aşk da olmaz değil mi? Kız sadece başını sallayarak cevap verdi adama. Şimdi ne yapacağız diye kafasındaki soruyu sordu Menekşe. Konuyu değiştirmek istiyordu. Daha fazla bu aşk meşk meselelerini konuşmak istemiyordu genç adamla. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. İnan şu an hiç cevabım yok. Önce Mirza ile konuşmam lazım ve Gül ile. Sana demiştim en kısa zamanda evlenmek istiyorum ben diye. Evlenmek benim için çok erken. Öncelikle üniversite sınavı bitmeliydi. Şu an bu konu için ayıracak zamanı yoktu ama çok da gecikmezdi hani. Erken değil. Seni bu dedikodular içinde yalnız bırakamam. Kız durumun farkında değildi galiba. Mine abla devam edecek değil mi diye sorarken yüzünü buruşturdu kız. Asıl sormak istedikleri vardı ama nasıl cevap alacağını bilemiyordu. Galiba alacağı cevap korkuyordu ama sormalıydı. Sana bir şey sormam lazım benim. Ne istersen diye açık yüreklilikle cevap verdi Yiğit. Siz yani Mine abla ve sen ve duraksadı. Bu konularda konuşamazdı ki kız. Evet, kaşlarını çatarak baktı adam. Ne demek istediğini anlamamak mümkün değildi. Kızın suratı şu an kıpkırmızıydı. Demek ki annesinin bildiklerini herkes biliyordu. Sorumu anladın sen derken gerisini getiremiyor, dudaklarını kemiriyordu. Tamam tamam. Seni fazla yormayayım. Biz nişanlıydık. İleri gitmeyi istedik ama gidemedik. Bir an adamın gözlerine baktı. Yüzünü buruşturmuştu iğrenir gibi.
Bir adamın aklı başka biriyle meşgulken olmuyor canım böyle şeyler. Korkacağın herhangi bir şeyi yaşamadık yani diye açıkladı Yiğit. Tabii Yiğit'in korkacağı şey ile Menekşe'nin korkacağı şey başkaydı. Ama onun evinde kalmışsın dedi Menekşe. Kaldım. Sadece aynı yatakta yattık. O kadar dedi Yiğit. O kadar? Ne kadar da o kadar demek acaba? Başka ne kadar olurdu acaba? Benim inandığım din bunu yasaklar. Bana göre, yani dinimize göre siz zina yapmışsınız dedi Menekşe kendinden emin bir sesle. Ne o yani aynı yatakta yatmak falan diye söylendi kız. Benim hayatım bu dedi Yiğit çaresizce. Bu zamana kadar çok yatağa yanımda bir kadınla yattım. İyi ben de tövbe tövbe ya diyerek başını olumsuzca sallayıp sustu. Kendine ne yakıştırıyordu böyle? Allah korusun güzelim. Senden sonra sadece Mine oldu ve o yatakta da sadece yattım. Senin yolun, yaşantın artık benim yolum ve yaşantım. Derin bir nefes aldı kız. Buna sevindim dedi memnuniyetle. Sana bir şey daha söylemem lazım. Nedir diye sordu Yiğit. Acaba başka ne vardı? Ben yarın tesettüre gireceğim. Haramdan kendimi uzak tutmam lazım. Anladım, daha önceden de söylemiştin. Benim için sorun yok. Ama haramdan uzak tutmam lazım derken ne demek istediğini anlamadım. Yani seninle böyle, ya bu haram, belki o zaman daha çok dikkat ederim diye mi? Diye kız salladı başını. Sen ambalajı ne kadar kapatırsan kapat, ben içindekini her geçen gün daha fazla seviyorum. Ya konuşma böyle diye inledi kız adeta. Tamam tamam, şimdilik diye sustu adam. Artık eve girelim mi? Yasemin ablamın boynu ağrımıştır bize bakarken dediğinde eve doğru baktı Yiğit. Bizi izliyorlar yani. Tahmin etmemiş değildi aslında. Evet, ben ne yapıyorum diye merak ediyorlardır dedi Menekşe. Yani sana saldırmamı bekliyorlardır. Onlara malzeme vermedin. Teşekkür ederim dedi Yiğit minnetle. Vermedim. Çünkü... Çünkü seni, ben seni seviyorum. Bakışlarını yere indirirken söylemişti bunları. Yiğit işte bunu beklemiyordu. Ben aslında gece saçlım diye sözünü kesti Yiğit sesinden anlaşılabilir bir mutlulukla. Gece saçlım, ben de seni çok seviyorum dedi ayağa kalkarken. Yiğit bu kızın karşısında on sekizlik delikanlı gibi oluyordu.
Eve gidelim mi? Menekşe de ayağa kalktı. Mirza abim sana çok kızdı mı diye sordu Menekşe. Ondan saklamak Yiğit için zordu, bunu biliyordu. Söylemedi diye kırılmış olabilirdi. Hayır, o sevdayı bilen bir adam diye yanıtladı Menekşe'yi Yiğit. Hani ona söylemeni istemedim ya. Haklı sebepleri de anlatınca ablam bana kızdı. Ama sonra dinleyince anladı dedi Menekşe. Ablam Mine abla gibi bir arkadaşını kaybetti. Bizim görmediğimiz yerde başka bir şeyler varmış demek ki. Arkadaşı tanımak için yola çık derler eskiler. Başıyla onayladı adamı. Bebeğe bir şey olacak diye korkuyorum ama. Kızın endişeleri vardı. Onların yüzünden kimse zarar görmemeliydi. Gül güçlü bir kadın. Mirza Mine'nin Gül'ün yanına gelmemesi için çaba sarf ediyor. Buna asla izin vermeyecektir. Biliyor musun? Ablam sürekli kusuyor. Çok üzülüyordu kız bunun için. Bitecek bu konu, inan bana dedi Yiğit. Sen kendini üzme bu konu için. Hem biz mutlu olursak daha da rahatlar Gül. İnşallah. İpek teyze ne diyor? Yani ikimiz hakkında diye sordu Menekşe zor soruyu. Tavrını tahmin edebiliyordu gerçi. Annem biliyorsun Mine'yi çok severdi. Ayrıldığımızı kolay kabul etmeyecek gibi. Mine'nin etkisi altında ama sabretmemiz lazım. İkimizi kabul etmesi gerektiğinin farkında, dedi Yiğit. En azından ben öyle düşünüyorum. Annem benim için çok değerli. Onayını almayı da çok arzu ederim. Ya onaylamazsa, durdu genç adam. Kendisi bilir. İkimiz de üzülürüz. Ben de üzülürüm dedi fısıltı gibi bir sesle. Sen üzülme, kabul edecektir. Peki ya baban diye sordu Menekşe bu defa. Babam kendisine benzediğimi duyunca sevinmiş dedi Yiğit. Bugünkü konuşma gelmişti aklına. Kendisine benzemek diye sordu Menekşe kaşlarını çatarak. Biliyorsun babamın kendisinden epey genç olan Simge ile ilişkisi vardı. Sen de benden küçüksün ya diye açıkladı Yiğit. Ama sen evli değilsin ve baban da çok yaşlıydı. Aralarında, bizim ikimizin arasında o kadar yaş yok ki. Hızlı bir şekilde savunmaya geçmişti genç kız. Sakin güzelim. Sadece onun dediğini dedim. Durgunlaştı genç adam. Senden hep bu sebeple uzak durdum zaten. Ama artık kimsenin fikri benim için önemli değil. Sen ve ben varız. Ve seninle biz olmak istiyorum. Derken zile bastı Yiğit. Yarın okuldan seni alsam, çapkın bir bakış attı kıza. Özlüyordu bu kızı. Olmaz. Seninle olmak isterim ama insanlara malzeme verip de üzülmek de istemiyorum. Hem de onların bizim dedikodumuzu ederek günaha da girmelerini de istemem. Haklıydı maalesef.
Tamam, ben de eve gelirim o zaman dedi Yiğit. Çözüm vardı nasıl olsa. Bu eve her zaman geliyordu. Menekşe gülümsedi. Ablam seni kovalamasın da. Eve girdiklerinde diğerlerinin yanına gittiler, selam verdiler önce. Ee Yiğit, ne zaman kız istemeye geliyorsun diye takıldı Şamil. Daha evlenme teklifi yapmadım bacanak diye cevap verdi Yiğit. Bacanak mı demişti? Ne çabuk alışmıştı bu işe bu adam. Öksürmeye başladı Menekşe. Helal helal güzelim. Evet ya, konuşmadık ama Yiğit, bu işin adını koymak lazım. Bu arada kardeşim yara alsın istemiyorum dedi Gül. Demek ki konuşmuşlardı bu evlilik konusunu. Mirza tek kaşını kaldırmış karısını izliyordu. Ben de ablama hak veriyorum. Tamam, Menekşe küçük ama bizim dinimizde bu flört işlerine izin vermez. Tabii Mine sorununu hiç söylemiyorum bile diyerek Yasemin fikrini söyledi. Yiğit Mirza'ya baktı soran gözlerle. Ben önce Gül'le konuşmak istemiştim ama ellerini açtı adam. O zaman konuşmama, seni bu fikre ikna etmeme hiç gerek yok yani dedi Mirza. Konuşmamışlar mıydı yani? Mirzam, başka bir şekilde olsa daha küçük kardeşim derdim, kesinlikle izin vermezdim. Ama olaylar çok kötü gelişti. Bence evlilik insanların bir süre konuşmalarını, daha sonra ise olaylar bittiği için susmalarını sağlar. Bu işin bir yönü. Diğer yönü ise bence eğer engel yoksa önlerinde beklemeler içinde bir sebep yok. İslami olarak uygun değil. Nikah şart. Ya sen Yiğit'in kardeşime bakışını görmüyor musun? Gül başını sallamıştı bunu söylerken. Görmez olur muyum? Tabii ki görüyorum diyerek güldü Mirza. Güzel karım benim. Her zaman en doğrusunu düşünürsün dedi karısını koluyla sararken. Şimdi kim evleniyor ben anlamadım dedi merdivenden inen Hamza. Herkes bakışlarını ona çevirmişlerdi. Tabii ki Yiğit abim ile Menekşe diye pat diye konuştu Mina. Ne zaman? Hamza şaşırmıştı. O güzel gözlerini kocaman açmış, Yiğit ile Menekşe arasında bakışlarını gezdiriyordu. Yiğit abi Mina abla ile nişanlı değil mi? Kafası karışmıştı çocuğun. Hamza dedi Mirza. Çocuğu yanına çağırdı eliyle. Hamza gidip Mirza'nın yanına oturdu. Adam kolunu omzuna attı çocuğun. Yiğit ve Mina ayrıldılar. Menekşe ve Yiğit birbirlerini sevdiklerini anladıkları için evlenmeye karar verdiler. Bu sefer kaşlarını çatmıştı çocuk.
Ben şimdi bu konuyu anlamadım. Mine abla, dedi Hamza, ona ne olacak şimdi? Yiğit abin ve Menekşe birbirlerini severken bazı şeylerden dolayı ki Yiğit bize anlattığı makul gerekçeler, Yiğit Mine ile nişanlandı. Ama bu arada anlaşamayacaklarını anlamışlar ve evlenmemeye karar vermişler. Bugün Yiğit bana konuyu söyledi. Menekşe ile evlenmek istediklerini bildirdi. Ben Mine'den ayrılmak istedim. Onu sevemedim Hamza, dedi Yiğit. Menekşe'yi ya onu da sevmediğini anlarsan? Çocuğun sorusu mantıklıydı. Ben Menekşe'yi sevdiğimi biliyorum. Mine'yi sevmediğimi de biliyordum, dedi çocuğun anlaması için. Yiğit onun onayını almalıydı. Daha kolay kabul edebilirdi böylece. Şimdi evin erkeği sen olduğuna göre müsait olduğunuzda gelip Menekşe'yi senden isteyeceğim, diye ekledi peşinden. Mirza abi, dedi Hamza. Bu akşam müsait miyiz diye sordu. Mirza Gül'e baktı gülümseyerek. Gül, İpek teyze, dedi sadece. Annesi de elbette gelmeliydi kız istemeye. Bak Hamza, biz müsait olsak da Yiğit müsait değil. Annesini de getirsin diyor ablan. Mirza Hamza'ya konuyu izah etti. Tamam o zaman. Biz haber veririz Yiğit abi. Sen annen ve babanla gelirsin. Menekşe ablamı istersin, dedi Hamza büyük bir adam edasıyla. Menekşe abla derken gözlerini kısmıştı çocuk. Hani sen sevmiyordun Yiğit abiyi? Severmiş canım benim. Bize oyun oynamış o. Ya o kadar hızlı olmasın, dedi Mina. Arkadaşımı hemen veremem ben. Menekşe sarılmıştı kıza. Menekşe ise hiçbir yorum yapamamış. Şaşkınlıkla konuşmaları dinliyordu. Mina, biliyorsun ben bu evde büyüdüm. Yine bu eve damat olmaktan mutlu olacağım. Ve bu ev benim her zaman ikinci yuvam olmuştur. Bu devam edecek, dedi Yiğit. Feride Hanım gelip Gül'le konuştuktan sonra sofra hazır, buyurun yemek odasına diyerek Gül misafirlerini yemeğe davet etti. Herkes ayağa kalkıp yemek odasına geçti. Güzel bir yemek yerken tüm aile neşe içinde sohbet ediyordu. Yemeğin sonuna doğru Mirza çalan telefonuna cevap vermek zorunda kalmıştı. Eve geldiğinden bu yana bu numara sürekli onu aramış, onu arıyordu. Evet diyerek telefonu açtı. Benim. Bakışlarını Mina'ya çevirdi bir an. Sonra hemen bakışlarının yönünü değiştirdi. Anladım. Nerede peki diye sordu karşısındakine. Tamam. Peki nasıl şimdi?
Geleceğim diyerek telefonu kapattı. Kim diye sordu Gül kaşlarını çatarak. Kocasının ses tonunu ve yüzünün aldığı ifadeyi hiç beğenmemişti. Önemli biri değil. Bir tanıdığım hastanedeymiş, onun bilgisini verdiler dedi Mirza. Biz tanıyor muyuz diye sordu Gül. Neyse, yemeğimizi yiyelim. Ancak ben hastaneye kadar gitsem iyi olur dedi Mirza. Yemek yenilmişti zaten. Sofradan kalktıklarında Mirza, Minam dedi kardeşine, seninle konuşmam lazım. Olur abiciğim diyerek ayağa kalktı kız. Merak etmişti konuyu. Mirza, gelen telefonla alakalı sanırım dedi Gül. Ben de sizinle olmak istiyorum diyerek ayağa kalktı. Üçü çalışma odasına gittiler. Mirza iki bayan odaya girince kapıyı kapattı. Oturmalarını işaret etti. Kız kardeşinin ellerini avuçlarının içine aldı. Canım benim, gelen telefon hapishane müdüründendi diye söze başladı Mirza. Annem derken sesi titremişti kızın. Bir şeyler olmuştu. Annen intihar etmiş. Şu an hastanede yatıyormuş. Durumu pek iyi değilmiş dediğinde Mina içini titrediğini hissetti bir an. O, ona gitsek abi dedi Mina. Hemen çıkalım istiyorum. Sen de gelmek istersen beraber gidelim diye açıkladı Mirza. Abi dedi gözlerinden düşen yaşlarla. Ölmez değil mi? Yani o oradaydı, biliyordum. Her şeye rağmen annem de. O oradaydı abi. Canım diyerek Gül Mina'ya sarıldı. Annen hala orada. Hemen yanına gidelim. İyi olacaktır. Sabırlı olmalısın dedi Mirza. Hazırlan da çıkalım canım dedi abisi. Ben de sizinle geleceğim dedi Gül. Olmaz. Sen hamilesin. Bebeğimizi riske atma. Biz ikimiz gideriz dedi Mirza. Ama istersen Mina'ya yardım et. Salona geldiğinde durumu diğerlerine anlattı. Ben de sizinle geleceğim abi dedi Menekşe. Mina'yı yalnız bırakamam diyerek Mina'nın peşinden yukarı çıktı. Mina ve Menekşe hazırlanıp aşağı indiler kol kola. Şamil ve Yiğit de onlarla gelecekti. Yasemin Gül'ün yanında kalacaktı. Gül onlar çıkarken bize haber verin dedi. Canım benim, Allah annene ömür versin. Sen sabırlı ol. Seni çok sevdiğimizi unutma dedi sarılırken Mina'ya. Mirza, ne olur, ne olur Mina'ya dikkat et. Lütfen kanalımıza abone olmayı, Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.